Yeni videodan herkese selam. Arkadaşlar, bundan on beş yirmi gün önce eee, şiddetli bir yağmur yağdı. Yani bir yağmur değil, üç gün yağmur yağdı arkadaşlar. Durmaksızın ve buraları sel aldı götürdü. Bakın şimdi şöyle. Buralar komple, yani burada bir nehir var. O nehrin debiti neredeyse üç metreye çıkmıştı arkadaşlar. Yani burası komple su almıştı. Buraları bütün suydu yani. Bakın buraları su. Şu, şu gördüğünüz alan bütün suydu. O gün ben yağmur yağdığından dolayı fazla da video çekemedim. Ee, yirmi yirmi beş gün sonra anca, anca fırsatımız oldu. Buraya geldik. Ben ne göreyim arkadaşlar? Daha önce buralardan geçmişliğim var. Gördüğünüz gibi buraya iki tane oturma bankı koymuşlar. Şu manzaraya yani daha düzeltecekler yani yeni yapmışlar belli ki bunu. Daha yani dikkat edin şeyi var. Ee, tabii bu yani koruntuluklar var. Şimdi şöyle yaban hayatı arkadaşlar, burada yaban ördekleri, yaban e, kara tavukları var. E, kuğular var. Yaban ördekler orada yüzüyor. Kuğular zaten şimdi beni gördükten sonra kalktılar. E, dostlar burada kimse yaban hayatına dokunmuyor. Yani bunu öldüreyim de yiyeyim diye bakmıyor. Burada daha çok onların üremesini e, istiyorlar. Neden? Çünkü temizlik yapıyorlar arkadaşlar. Bir nevi onlar bildiğiniz filtre. Yani siz de arkadaşlar avcılar, dostlar, siz de yaban hayatı lütfen gerektiği kadar yapın. Gerektiğinden fazlasını yapmayın. Çünkü doğaya zarar, herkese zarardır. Karşıda bir şey var, oraya geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Onu neymiş onu göreceğiz. Onu da ilk defa görüyorum. Bakın dostlar, ağaçlara böyle kuşların, kuş değil aslında yarasanın koruması için şey yapmışlar. Yarasalar burada yaşıyor belli ki. Çünkü pislik var. Bakın burada bir tane daha var. Ya adamlar doğaya o kadar harika bakıyorlar ki inanın zarar hiçbir şekilde vermiyorlar. Yani bir kere insana kendi, yani yabancı olsa dahi fark etmeksizin arkadaşlar doğaya e, doğaya zarar vermediği gibi korumaya bakıyor ve yabancı da olsa yabancı gözüyle bakmıyor ona. Böyle insanlar var yani, yabancıymış, şeymiş, bu vatan, bu ülkede yaşıyorsa, vergisini veriyorsa diyor ki buranın insanı yani. Uf, balıklara bak be. O ne be? Oh gidiyorlar bak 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 bak.
Oo, maşallah maşallah maşallah. Ha, bir de balık tutmak yasak arkadaşlar. Ehliyet alacaksın ki izin alacaksın. Ha bak yaban ördekleri dediğimiz gibi burada bunlara kimse dokunmuyor, kimse zarar vermiyor. Bak orada öylece kendi vakitlerini, ömürlerini geçiriyorlar. Uf, aşağıda bir tane daha var balık. Uf ne be babam ya. Yani arkadaşlar yanlış anlamayın ben ama felaket büyük balıklar var. Aha geldi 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 geldi. Uf. Size zoom yapar gösteririm arkadaşlar. Belli ki çok büyük. Gidiyor işte bak. Önde bir, bir tane daha var küçük ama yanında o çok büyük ya. <clears throat> Dostlar, yaban hayatı ve balık gördüğünüz gibi burada. Ya bu şehrin bir köşesinde ama kimse dokunmuyor. Yani herkes bir şekilde güzel bir manzara seyretmek için hiçbir şey dokunmuyor. Bak ceviz ağacı, cevizde bak arkadaşlar. Bu ceviz bedava. Gel topla buradan ceviz olduktan sonra. Aha da cevizlere bak. He dostlar, dediğimiz gibi burada saygı çok. Neyse arkadaşlar, sen saygı gösteriyorsun, o da saygı gösterir. Karşılıklı. Ama herkes de bir şekilde uyuyor yani. Şimdi biraz önce bir şey gördük ya, oraya gidiyorum. Ona bakacağız. Ee, bugün arkadaşlar e, buranın sıcağı otuz iki derece diyorlar olacak. Artı nemi de katarsan kırk derece. Bunaltıcı bir sıcaklık olacak diyorlar arkadaşlar yani. Bir iki gün böyle, daha sonra yağmur geliyor. Yani zaten böyle her zaman böyle oluyor. Burada. O nem yağmuru getiriyor yani bir şekilde. Bir de bu neymiş ona bir bakalım. Burasını bak biçmişler. Buraya bunu koymuşlar. Ne için ama bu? Bakın hiç zarar vermeden buraya bunları koyuyorlar. Bunlar herhalde şey için ama cihazı falan bırakmamışlar arkadaşlar. Arıdır, bir şeydir, böcektir bilemedik. Bak kilitli. Gördünüz mü? Küçük bir kilit de koymuşlar buraya. Ama neyin nesi bilmiyorum dostlarım. Bilen varsa da bunlar böyle, bunlar hakkında bir şey bilen varsa lütfen yorumlarda belirtsinler. Yani adamlar da böyle bir güzellik yapmışlar. Doğaya saygı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bir de şimdi burada var bir tane nehir şurada. Şu geçiyor.
Bir tane de arkadaşlar şurada var. Evler tam nehirin dibinde. Şimdi diyeceksiniz ki sivrisinek yok mu? Var ama onun ilacı da var. Sürüyorsun. İstersen sat. Burada karanlık on gibi oluyor arkadaşlar yazın. O da Temmuz'un onlarına kadar on on bir ondan sonra günler kısalmaya başlıyor. Bakın bir tane de burada geçiyor. Hemen evler, bak adam orada uyuyor vallahi. Aa, maşallah. Eh, keyfe bak. Burada da oturma yeri var. Tabi sivrisinek yok mu? Var ama onun da ilacı var. Korunuyorsun. Bakın evine güzel yapmış. Bahçe, of, orada otur. Bir gölgelik yap. Evin şeyinde su da geçiyor dibinde. Okey. Çayını demle. Ya da kahveni al. Harika bir manzara arkadaşlar. Ama ev acaba kaç para? Şimdi burada ev almak da çok zorlaştı arkadaşlar. Zorlaştı. Şöyle faizler yüksek. Evler de pahalı. Bakın dostlar şöyle bir şey var. Hem faizler yükseldi hem evler pahalı, yani pahalandı. Pahalılık oldu. Evlerde daha yükseldi fiyatları, ev fiyatları olsun, daire fiyatları olsun. Hepsi yükseldi. Bu neden? Ha, enflasyon diyeceğiz ama enflasyon yavaş yavaş Almanya toparlanmaya başladı arkadaşlar. Yani iş imkanları şeyler. Tabii koronadan sonra belli bir süreç yaşadık ee, bu ekonomiyle ilgili ama kendisini hafiften toparlamaya başladı. Yani yavaş, bu birden olmayacak. Hiçbir şekilde ekonomi birden düzelmez. Şap diye, hani bu şapkadan tavşan çıkarır gibi olmuyor arkadaşlar. Gayret vereceksin. Ha ben bu işi yapamıyorum demeyeceksin. Diyelim tarlada çalışacaksın, çalışacaksın arkadaş. Diyelim bir fabrikada çalışacaksın, çalışacaksın arkadaş. Para herkesin aldığı şekilde alırsan iki yerde de çalışabilirsin. Niye çalışmayacaksın? Neden? Hem kendi cebine hem ekonomiye katkı. Aksi takdirde ya evde bağır bangır bangır bağıracaksın. Uf, bak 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 evinin dibine bir de havuz yapmış ya. Ya arkadaş böyle de kıskandırmayın bizi ya. Bak orada fiskiye var. Of. Abi bu en az. Bak şu evler diyorum şurada o bahçeye bak ya. Tertemiz abim ya. Of lan of. E değil mi? Yağmurda su bastı diyorsunuz arkadaşlar. Buraya basmadı. Sadece buraya bastı. Çünkü orada ileride baraj var. O barajın kapaklarını bu tarafını açıyorlar. Yerleşim tarafını açmıyorlar. Burasının debiti biraz yükseldi. Şu evde güzelmiş ha. İyi, güzel yere gelmişiz arkadaşlar bugün. Öyle tesadüfen uğradık ama.
Diyeceğim arkadaşlar, işte ekonomi böyle düzelir. Çalışırsa düzelir. Çalışmazsa ekonomi düzelmez. Ha ben bu işi yapamam. Ben üniversite bitirdim. E işte ben kendi mesleğimi yapacağım dersen yıllar boyunca gezersin. Cebinde beş tane kredi kartıyla gezersin. on tane kredi kartıyla gezersin. Bir bundan bir bundan, ama şimdi onlar da bitti artık. Hani yani hey, ne diyeyim arkadaşlar. Çalışmak gerekiyor. Biliyorsunuz çalışmayan topluluk neye mahkumdur? Ben söylemeyeyim onu. Yıllar öncesi atamız söylemiş. Şurada da bir çocuklara park yapmışlar dostlarım. Şunu onu gördüm. Ama daha buraya ağaç getirmişler. Herhalde daha yapacaklar. Burada öyle saha var. Daha karşıda çocuklara park yapmış. Ama burada yağmurda herhalde etkilendi orası. Değil mi? Etkilenmiş, evet. Bazı yerler, bazı bölümler gitmiş. Ama işte ee, olay şu. Çakıl taşlar çoğalmış yani. Daha azdı. Çocuklara öyle tahtadan, odundan, ağaçtan yapılmış bir şey var. Sizi de bugün arkadaşlar, bugün böyle doğa tarzı bir yere getirdim. Ama biraz da ekonomiden bahsettik. Çalışmadan biliyorsunuz olmuyor. Bakın adamlar şuraya çit yapmışlar ağaçtan. Dalgalı şeyli. Futbol sahası var. İster oyna, ister vakit geçir. Şurası biraz aşağıya çökmüş. Hemen kapatmışlar arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şimdi şöyle bir şey var burada. Yani çocuklar buraya geliyor ya şimdi oynamaya. Bir anlık dalgınlıkla çocuk düşebilir, kaçabilir oraya. Onun için hemen muhafazaya almışlar. Orasını kapatmışlar arkadaşlar bakın. Şuraya getir çocuğunu. Burada ağaçlarda, te, şeylerde, e, atkılarda tırmansın, oynasın. Daha karşıda da var. Hala daha çalışma var. Bakın buraya getir yapmışlar. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şey, şey, şey diyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi e, evde e, atılacak tahtalar falan vardı. E, onu aklımda o vardı ama Acil, hızlı bir şekilde hareket etmem gerekiyordu. Çünkü öğleden sonra işe gideceğim. Ee, aslında ben size onu göstermek istemiştim. Ben onu arkada romorka taktım. Doldurdum içine bir iki gün önceden. Ee, eski halılar vardı. İşte çalı çırpı vardı. Doldurmuştum, götürdüm. Bugün belediyenin özel atma yerleri var, konteynerleri var arkadaşlar. Şimdi halıya para aldılar. Bazı çürük tahtalara da para alıyorlar. Parasız atamıyorsun arkadaşlar. Gittim. Dedim halılar nedir? Baktı dört beş altı tane halı var. yirmi bir euro dedi. Bir kart verdi bana. Bunu dedi banka kartıyla ödeyeceksin. Tamam. Bu tahtalar falan bir kubiği arkadaşlar seksen euro. Ben bir kubini hemen hemen yarım kubik vardı. Adama al şu parayı dedim. Hemen aşağıya gittik, attık onları. Ee, sonra gittim kartla şeyi de ödedim. Ee, halıları da ödedim. Onları da attım. Bayağı bir temizlik yapmış olduk. Çünkü burada çöp atma imkanı başka yerlere yok arkadaşlar. Yani zaten doğaya zarar verme düşüncemiz de yok. Ama şimdi az bir şey olsa, bir avuç bir şey olsa o ücretsiz. Yani bir avuç bir şey olduktan sonra ücretsiz. Ama şimdi daha fazla miktar fazla olduğu sürece e, paraya dönüşüyor. Bir de çürük olduğunda çürükler şeyler parayla alıyorlar arkadaşlar. Ha, mobilya tarzı düzenli onlar ücretsiz. <clears throat> Bunlar yavrular arkadaşlar, belli. Bunlar daha yavru. Yaban ördekleri hep. Şurada şöyle geçelim ha, bak daha hala bitir, bitirmemişler. Ama e, bitirmişler ama şeyi de duruyor. Yani burada dikkat edin. Geçmeyin gibisinde şeyler var. Tabi e, levalar var. Bitmemiş yani arkadaşlar. Şöyle ben burada biraz önce geçerken arkadaşlar bir şey gördüm. Motorlar gördüm burada. Adam herhalde bunları tamir edip satıyor. Öyle çok zaten. Şimdi burada en pahalı motor dediğinde yani küçük motorlar, Piaggio'lar var arkadaşlar. İtalyan motorları. Güzel ise sekiz on bin euroya kadar gidebiliyor. Baktın dayanıklı, iyi, güzel. Onlar o kadar pahalı gidebiliyor. Bir de şuradaki motorlara bakalım. Onları da görmüştük daha doğrusu. Bak. Ha, burada sorsan onlar satılıyor yani. Firmen Parkplatz yani firmanın parkplatzı diyor.
Bak burada türlü türlü motorlar var. Adam tamir ediyor içeride. İşte bu gezi motoru tam. Ne o B M W'nin. Çok güzel motorlar var. Arkaya da kanadı şeyleri. Şu da aynısı. Bu da ne Suzuki'nin küçük güzel gezebilirsin. Kaç para öğrenir şey yapabilirsin. Alo. Şu çok güzelmiş. Ayşe. Şimdi buradaki tamirciye sordum. Bunlar dedim satılıyor mu? Hayır diyor. Hepsi diyor müşterilerin tamir edip burada belli bir zaman sonra geliyorlar almaya diyor. Güzel de bir şeymiş yani. Sevgili kardeşlerim, videomu sonuna kadar izlemenizi isterim. Çünkü size bazı doğayla ilgili bilgiler verdim. Ee, isterseniz izlemeyebilirsiniz ama tavsiyem izlemeniz sonuna kadar. Videoma da bir beğeni atarsanız, abone olursanız sevinirim arkadaşlar.